Annelerimiz, babalarımız, kardeşlerimiz, biz ölmek istemiyoruz.
17 yılda 15 bin kadın katledildi. Ne bir savaştı, ne bir salgın, ne de bir kaza.
Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Çocuklar susar ama siz susmayın.
Bir kap su ver, çok mu zor? Vicdanlı ol be lanet. Anlamak istemiyorsun ama bütün bu canlar sana bana emanet lan, bir düşün. Soğukta kışta dışarıda tek başına yaşıyorsun, dilini anlayan kimse yok hep.
Hayatımın 20'sinde ben küçük bir çocuktum. Benim adım Özgecan, okul yolunda vuruldum. Anne biraz anlatayım, kızma ne olur, masumum.
Hiç kendimi korumak zorunda kalmadım. Bilmem ben bir çocuğu düşünmek zorunda olmadım. Hiç evlendirilmedim, evde dayak görmedim. Kendi evimde kendi odama zorla hapsedilmedim. Sözlerinizi kusmadım, yurdumdan edilmedim. Nefretinizle yanmadım, yakılarak can vermedim. Hiç kardeşim olmadı, hiç abimden korkmadım. Okuldan alınmadım, ben hiç öldürülmedim.
Masum bedenimize dokunmayın. Durun. Bırakın. Prenses kanalı. Kadınlara, çocuklara şiddetehayır.
Kız öldü diyorum, tek başına sokağa mı çıkmış diyor. Kız öldü diyorum, nasıl giyinmiş diyor. Kız öldü diyorum, soyu sopu dini ırkı neymiş diyor. Yahu kız diyorum öldü. Geleceği öldü, hayalleri öldü, umutları öldü. Annesi babası öldü. İnsanlık öldü lan.